Ben bir sevda tutturmuşum. Adı ne Ayten, ne Elif, ne Suzan. Kulağıma fısıldanan bir sır gibi. Ne vakit unutsam en kalbimden çıkıyor adı. Her şiir ona dönüyor, her yol onu çiziyor adımlarıma. Yanağına gece duran bir yıldız var. Biraz karanlık, biraz umut gibi. Her ne zaman içsem çayın demi eksik. Her yudumda onun kokusunu arıyorum. Saatimin dakikaları hep ona doğru. Göz kapaklarımda onun hayali. Ben bir sevda tutturmuşum bozkırda bir gül gibi. Hem açıyor, hem kanatıyor. Yokuş bir sokakta arkasından bakmışım da, dönse ömrüm dönecekmiş gibi. Ama dönmemiş işte. Kaldığım yer onun gitmeye niyetlendiği yön olmuş, bilememişim. Ona benzemeyen kelimeye düşmanım ben. Sözcüklerin tenini onunla ölçerim. Gülüşü gül değil, sükuneti rüzgar değil. Öyle apayrı bir yerdedir ki, her kadın onun gölgesinde silinir. Ve her şarkı onun sustuğu yerden başlar. Diyorum ya, adı ne Ayten, ne Elif, ne Suzan. Bir elin elime değmesi değil mesele. Ona dokunmayışında yanarım ben. Adını duymasam bile kulağım onun sessizliğinde yankı bulur. Beni başkasıyla anlatmaya çalışanlara sadece bakarım. Benim dilimde sevdanın karşılığı odur. Ve yemin ederim bu şehir onun ayakların seslerini taşıyor. Bilmediğim duvarlar onun gözlerini görüyor. Onu sevmek değil artık bu. Onunla var olmak gibi.
Ben bir sevda tutturmuşum, içinde aşk, içinde yanmak, içinde susmak var. Ve adı sadece benim dilimde gizli. Adı sadece benim dilimde gizli.